Soru cevap videosu. Biraz erken başlamak isterim. Bir saat bekleyemem. Erken başladım arkadaşlar. Sonra video çekiyoruz. Tam tamına 4 soru var. 2 gün oldu. 2 gün önce attım. Hala atmadım. 4 soru var. Az biraz. Ama ben bu videoyu uzun yapmaya çalışacağım. 8 dakika yapmaya çalışacağım. <coughs> Neyse. Oh my gosh. Evet, gidelim. Şimdi hemen eski bir evimi çıkartayım. Daha güzel. Ama o evimi de seviyorum. Tam tamına 4 soru var arkadaşlar. Kaçıncı kez diyorum bilmiyorum. İhtimalle de şeyden kalmış. Şuraya oturalım. Çıkabilirsek bir de. Nerede oturma şeyi? Ay. Hı. Evet, ilk sorumuz başlıyor. En sevdiğin korku oyunu. Ben korku oyunu oynamıyorum ama en sevdiğim korku oyunu Yellow Baby bir sahnesi var böyle Yellow Baby'ni fışkırıyor. Yani lanetli bebek. Çok seviyorum yani. Sık sık oynuyordum, bıraktım yani. Pek fazla korku oyunu oynamıyorum. Mucize Uğur Böceği. En sevdiğim Mucize Uğur Böceği karakteri kim? Kara Kedi. Kara Kedi gireceğine aramıza. Arkadaşlar ben Kara Kedi aşık oldum. Aş. O benim kocam. Şaka yaptım, yanlış anlamayın değil ama çok seviyorum. En sevdiğim o. Kaçıncı sınıfsın? Kaçıncı? Bunu 5000 abonede söyleyeceğim. Beni seviyor musun? Eylül yazmış. Sen sevilmezsin, yaşanırsın kardeşim. Sen sevilmezsin, yaşanırsın. Bazı merak etti diye kaç yaşındasın? Bazı arkadaşlar merak ettiği soruda bir de kendim kafada şey uyduracağım. Kaçıncı sınıfsın? Kaçıncı sınıfım? 2000 abonede söyleyeceğim onu. Kaçıncı sınıf olduğumu. Ay işte kaç yaşında olduğumu, pardon. Kaçıncı sınıf olduğumu söyleyeyim. 2000 abonede kaç yaşımda olduğunu söyleyeceğim arkadaşlar. Çabucak 2000 abone olalım diyorum. Hangi okula gidiyorsun? Onu da 1000 abonede söylesem. 1000 abonede söyleyeceğim onu da. Ama ilk harfini söyleyeyim, Hasan. Hasan Basri Çağatay. Böyle başlıyor. Hangi olduğunu söyleyemem. <coughs> Kusura bakmayın. Şimdi annenin ve babanın adı ne?
Bunu çoğu kişiniz biliyor. Hiç paylaşmadım ama çoğu kişiniz biliyor. Annemin adı İncigül. Babamın adı Ersin. Evet, bu kadarını söyleyebilirim. Ablam var mı? Ablam olmaz olur mu? Var tabii ki de. Ablam tabii ki de var. İki tane ablam var bir de. İki tane ablam var bir de. İki tane ablam var. Başka bir soru uydurayım bir dakika. Arkadaşlar ben bunu az önce kucağıma aldım bakın. Bir dakika. Fotoğraf çekmem lazım. Evet, ablam var. Sıradaki şey. Ne düşman olduğum biri var mı? Var. Hatta YouTube ismini de söyleyeyim. Arkadaşlar düşman olduğum biri, yani düşman mıyız? Ona göre benim için düşmanız. Hani ben şey var ya, YouTube ismini unuttum şu an. Eylül'lü bir şeydi. Eylül hayatım olmuş mu ne? Ben şey yazdım. Sen bizi tek başına nasıl döveceksin? Ben nasıl döveceğim? Ben tek dövmeyeceğim ki, ablam aranıyor. Orada bir tane emoji attım arkadaşlar ben. Tamam mı? Ne oldu? Arkadaşlar benim videomu niye çalıyorsun? Ben de yazdım ki illa sen yaptın, illa sen yaptın diye, illa sen yaptın diye ben yapamaz mıyım dedim. Evet yapamazsın. İlk önce izin alacaksın, ondan yapacaksın. Önce ablayı sonra şey çalmış bildiğin kopyansın. Kardeşim sen bir tek fotoğrafla linçlemek istemiyorum ama bu bilgiyi vermek istiyorum. Bir tane fotoğrafta 100 tane edit yapıyor. Şeyler gelip duruyor, kusura bakmayın. Mesaj geliyor arkadaşımdan, kusura bakmayın. Bu arada ben 16 seviye oldum. Aa, yeni emoji gelmişti. Gelmiş. Neyse. Tamam mı? Öyle şey yaptı. Bir tane kız da, kız mı bilmiyorum ama oradan ona çok selamlar.
Tek o yapmamış ki herkes yapıyor demiş. Ona buradan canlar, ona buradan kalpler gönderiyorum. Savunmuş beni. Sana çok teşekkür ediyorum. Sana buradan kalpler gönderiyorum. Hem el sallıyorum hem de sana kalp gönderiyorum. Sibel. Sibel'cim sana buradan kalp gönderiyorum. Çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Uyduruyorum. Hiç oyuna para yatırdım mı? Çok. Çok yatırdım. Ama çok fazla şey alamadım. Şunları aldım. Paralı olanlar bu. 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 Başka ne var? Nerede? Bu. Başka ne var? Başka bir şey yok sanırım ya. Aynen başka bir şey yok. İşte bunun işte kostümlerini bize gösterir misin? Tabii ki de canım. Kendime diyorum. Bu kadar kostümüm var. Az değil mi ya? Çok az. Şunu almayı düşünüyorum. Nerede o? Bir dakika. Bulmam lazım. Ha, bunu almayı düşünüyorum arkadaşlar. Çok güzel. Üstü şeyi. Şuradan sarkan ayıcık var ya. O çok güzel. Ama alamıyoruz işte. Evet. Sıradaki soruya geçelim. Hayatında en çok sevdiğin PKXD kreatör. En sevdiğin kreatör. Hera PKXD. Hera. Hera'yı çok seviyorum. Abone miyim bilmiyorum. Ben de hatırlamıyorum. Ama Hera'yı çok seviyorum. Hera seni televizyondan izliyorum. Tabletten izliyorum. Her yerde izliyorum. Siz Sima'ya şey yapın. Sima'yı şey yapmayın. Şey yapmayın. Tamam mı? Arkadaşım. Aa, sürpriz kutu. Bulduk. Çok böyle Hera PKX'yi çok seviyorum. Böyle videoyu kapatınca bakacağım. Abone miyim değil miyim? İzliyorum. Belki abone değilimdir. Abone olacağım. Abone olurum belki. Belki de aboneyimdir. Ama belki aboneyim. Çünkü Hera PKX'den bildirim geliyor sürekli. Hera'yı çok seviyorum arkadaşlar. Hera burada lütfen bana yorum atar mısın? Teşekkür ederim Hera'cığım. Hera Hera. Hera değil Hera. Bu arada. Hera PKX'de.
Hiç sevmediğin kreatör. Hiç sevmediğim. Şimdi bir dakika düşünmem lazım. Şimdi benim hiç sevmediğim bir tane kreatör. Şimdi benim hiç sevmediğim bir kreatör. Düşünmem lazım bunu. Bu arada yeni danslar aldım. Onları da göstereyim. Bu dans. Dansa da şey yapacağım. Bunu çok seviyorum. Hiç sevmedim bir kreatör. Bir kreatör. Yok arkadaşlar. Hiç sevmediğim bir tane kreatör yok. Hepsini çok seviyorum. Hepsine de buradan selamlar gönderiyorum. Hera olsun, Mete Oyun, Mete Oyun'da olsun, Uzay olsun, şey olsun, Özgüç TV olsun, Hera olsun, Hira olsun, Eva olsun. Hepsini çok seviyorum. Oradan size selamlar gönderiyorum. İyi ki varsınız hepiniz. Hepinizi çok seviyorum. KZ Yusuf olsun. Hepiniz, hepiniz. Çok seviyorum hepinizi. İsterseniz çocuk olun. Hepinizi çok seviyorum. Ben de kreatör olmak istiyorum ama daha 50'lerde falan, 60'larda falan filanım. 62 aboneyim. Bu yüzden arkadaşlar kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bakın karakterim ne diyor size. Bakın. Kanalıma abone olun. Sizi seviyorum. Öptüm. Evet, sıradaki şeyimize geçelim. Burada reklam yapılmış gibi kısa ara var. Mesela düşüneyim. Nasıl ona kaç yaşında PKX'ye başladım? Söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum oldu. Ben PKX'ye kaç yaşında? Ben PKX'ye 4 yaşında başladım. Ama bu nasıl 16 seviye? Senin şu an kreatör olman gerekmiyor mu diyenler olacak. Arkadaşlar ben şöyle bir şey oldu. Ben PKX'de Roblox oynuyorum diye anne sanıyordum. Anne bak Roblox oynuyorum anne. Dur bak canlandıracağım şimdi onu. Küçük bir esne olayım. Küçük esne olayım. iPad takas yerine gireyim. Küçük esne olayım. Nerede? Hah, tamam. Bir dakika hemen çantamdan her şeyi çıkartmam gerekiyor. Teknolojik alet.
Anne, Roblox oynuyorum anne. Annem de şöyle bakın. Bir dakika. Hemen şöyle bir tane karakter yapayım. Ama kaydete basamıyorum. Gene pet takas şeyine girdim bakalım. Bir tane karakter olayım. Şu olayım. Tamam kızım, ne yapayım? Dur bir dakika. Hayır, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Nerede o? O nerede? Var mı ki bende? Tamam kızım, ne yapayım? Allah Allah, bak görmüyor musun? Saçımı düzenliyorum. Böyle arkadaşlar. Böyleydi. Şimdi ben 4 yaşındayken elmasım azdı. Gene az şu an. Elmasım azdı. Ben de şöyle bir çözüm buluyordum. PKX'den böyle hani şurada var ya, bir dakika yanlışlıkla basmayayım. Yanlışlıkla basarsam zaten şey oluyor. Çıkış yap var ya şu. Çıkış yapa basıyordum. Orada 100 elmas geliyor ya, dünyaları alacağım ben sanki. Oradan istediğim her şeyi alıyordum. Param bitiyordu, gene çıkış yap, gene çıkış yap, gene çıkış yap. En son gene çıkış yaptım. En son da yeter artık ben bu hesapta. En son çıkış yap, çıkış yap. Öyle şey oldu. En son dedim ki yeter artık, ben bu hesaba para yatıracağım. Böylece de ayrılmayacağım. Ne param bitsin ne şey bitsin. İlk aldığım şey arkadaşlar 5 tane ayıcık. Sonra kremi paketi. Sonra şey sonra yine kıyafeti paketi. Sonra da paket arkadaşlar. Şu saçım şeyden çıktı. Sürpriz kutudan. İşte böyle. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğlendiyseniz ve sevdiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Öptüm.